Gözlerimin içine bak. Ee, samsak döveci senin de ağzına takıldı mı?
İlk söylediğim andan itibaren evet. Ben sizden bir buçuk yıl öncesinde söylüyordum. Biz onları çünkü stok çekiyoruz çok önceden.
Oo. Evet.
Ben bir buçuk yıldır söylüyordum.
Bir ile on arasında ne kadar kıskançsınız?
On.
Efendim?
Evet.
on mu?
Evet.
Hadi ya.
Evet ya. Ya şey yani müzisyen e, Elif dışındaki şeyler çok kötü. Çok zor yani.
<laughs> Hadi ya, Allah Allah.
<laughs> Gerçekten çok zor, kıskancım.
Kıskan ne, her şeyi kıskanıyor musunuz?
Kıskanabilirim. Ama tabii onun konunun da ne olduğu çok önemli. Hani kasıtlı yapıyorsa tabii ki dalga geçerim ama hani kıskanırım.
Hı hı. Yok. Aa.
Sevdiğim insanları kıskanırım.
Hiç planın olmamasına rağmen evde kendin için süslendiğin oldu mu?
Yok.
Yok.
Yok. Çünkü zaten sahneden dolayı çok fazla süsleniyorum.
Evet.
Sürekli makyaj, sürekli kıyafet.
Evet.
O yüzden evde sadece pijamalar, hatta beni dışarıda eşofmanla görüyorlar. Hani Elif Hanım siz niye böyle giyiniyorsunuz diyorlar.
Aha.
<laughs> Hani beni hep böyle görmeye alışmışlar ya.
Evet.
Aslında ben çok spor giyiniyorum.
Yani şey enteresan, benim de gerçekten takım elbiseyle benzer bir sorunum var.
<laughs>
Gerçekten evde de takım elbiseyle oturduğumu zanneden e, eski tanıdıklarım oldu.
Evet, olabilir.
Artık onlarla görüşmüyorum tabii ki.
<laughs>
Ama şey yani bir de normal hayatta çok rahat giyinmeyi seviyorum ben. Ama sahnede sürekli takım elbise giyince bir tuhaf oluyor.
Ben de öyle.
Evet.
Evet.
Bitlendin mi? Bu nasıl soru lan?
<laughs> Bu niye merak edildi?
<laughs> Bilmiyorum, bir şey biliyorlar demek ki.
Olur. Yok, hayır, bitlenmedim.
<laughs> Hiç bitlenmedin.
Yok, hayır. Ama asistanım şey e, şu an bitlendi.
Harikulade. Erken olmuş biraz.
Evet. <laughs> Görüşmüyorum ama dört beş gündür evden çıkmıyor.
<laughs> Ya.
İlaçlanıp şu an evde.
Aa, tövbe estağfurullah. Gerçekten mi bitlen?
Evet.
Aa.
Uyuz, bit hepsi var.
Uy.
O da bilmiyor.
Aa. <laughs> Ee, <laughs> Çok geçmiş olsun.
<laughs> Nereden kaptığımızı bilmiyorum. Ama ekipte bir şey yok. Sadece onda var.
O zaman onun uyuzluğudur. Şaka şaka.
<laughs>
Çok geçmiş olsun. Peki romantik bir akşam yemeğinde karşındaki ne yaparsa senin tadın tamamen kaçar.
Etrafa çok bakarsa.
<laughs>
Hani çok güzel kız var ya, hani mesela benle konuşmayıp etrafa bakarsa.
Elif Hanım rica ederim, siz de güzelsiniz de yani. O etrafa yanlışlıkla baktı mesela.
Ha, yanlışlıkla bakması tamam da hani böyle dikkatli bakarsa aynı yere beş altı kez geldi.
Hiç başınıza geldi mi böyle bir şey? Şaka.
Vallahi geldi. Ama öyle flört şeyi değildi. Üç, üç kişiydik.
Ben niye bunu bu kadar sevindim? <laughs>
<laughs> Üç kişiydik. Şimdi mesela bir şey konuşuyoruz. Karşıdaki kıza bakıyor mesela.
Aa.
Evet. Hani tanıdığımı falan diye anlamaya çalışıyorum. Yok, tanıdığı da değil. Öyle olsa selam verirdi.
Allah.
Yani mesela çok komik bir durum.
Evet.
O beni rahatsız ediyor.
Ve ben
Oradan kalk, kalkıp gitmek istiyorum. Yani ben konuşuyorum orada seninle, sohbet ediyorum.
ben mesela bunu herhangi bir e, şey romantik bir e, buluşmada bunu ihtimal dahilinde görmediğim için o yüzden galiba bana fazla gel.
Hmm. Aslında yok, o romantik bir buluşma değildi. Yanlış o. O arkadaşlar arası bir buluşmaydı.
Hı hı. Ama sizin için fark etmez.
Ama yine de rahatsız edici yani, evet.
Anladım. Kıskançlığınızın on olduğuna e, yavaş yavaş ikna oluyoruz sevgili izleyenler.
Evet. <laughs>
En sevdiğin küfür hangisi?
Yani küfür edemem.
Küfür edemem. Ha normal.
Hmm, etmiş.
Sevdiğin bir küfür yok.
Yok.
Yalan.
Bir tek kardeşime edebilirim. O da çok sinirlendiğimde, o da çok zar zor.
Zar zor.
Evet, çok çıkmıyor.
Ettiğiniz hangisi? Ne diyorsunuz be? Eşek.
Yok.
Hmm.
Hayır hayır, bayağı ciddi bir küfür var.
Mesela lütfen.
Söyleyeyim mi? Ay söyleyemem, ben çok utanırım.
Zaten bir arkanızı dönün.
<laughs>
<laughs> Ne? Ha. Çok iyi. Çok iyi. Gayet iyi. Gerçekten çok zarif bir hanımefendisiniz. <laughs> İyi geldi mi?
Ee, iyi geldi, evet.
Peki sevgilinin günlüğünü bulsan okur musun?
Okurum.
Net.
Ama e, <laughs> okuduğum şeylerden sonra ayrılırım.
Ha bir de kötü şey yazdığına eminiz yani.
Mutlaka, mutlaka kötü şeyler vardır yani, evet.
Allah Allah.
Aynen.
Hiç başınıza geldi mi?
Biraz takıntılı. Yok, günlük hiç okumadım ama başka mail falan okudum mesela. Ve sonra ayrıldım.
Evet. Mail çünkü falanlıydı.
Çok çirkindi ya.
Çok mu çirkindi?
Çok çirkindi.
Bizi o kadar merakta bıraktınız ki şu an Gülseren Hanım.
<laughs> Ay, asla anlatamam. Ama şu an aklıma geldi şu an.
Asla. <laughs> Hanımlar beyler sizce yeterince dürüst müydü?
Yani yalan söylemedim. <laughs>
Bence de gayet dürüsttünüz. Müzik eğitiminizi bayağı belediye konservatuvarında başlıyorsunuz ve yüksek lisansa kadar ilerliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Peki o zaman yapmak istediklerinizle bu zaman şimdi yapmak istedikleriniz arasında fark var mı?
Ben hayallerimin ötesindeyim bence.
Aa,
Evet. Ee, o zamanlar sadece program yapmak istiyordum. O hayalim gerçekleşti. iki bin on altıdan beridir de yapıyorum.
harika.
Ee, bu kadar ilerisini tahmin etmemiştim. Hani albüm yaparım, single yaparım gibi isteklerim vardı.
Hı hı.
Ama şu an hayallerimin ötesindeyim.
Müthiş. Umarım daha da ötesine geçersiniz.
İnşallah.
Herkes müzik müzikle e, iç içe ama sadece siz ve kardeşiniz müzik eğitimi alıyor.
Evet. Emre benden sonra almaya başladı.
Ha, e, güzel. Peki eve gelip öğrendiklerinizi anlatıyor muydunuz bütün aileye?
Yok, ailem zaten müzik konusunda bilgili.
Ha, hiç onların umurunda olmuyor.
Hatta şey oluyor mesela, bir gün bir uzun hava okumuşum bir e, programda. E, anneannem evde şey dedi. Bu öyle okunmaz böyle okunur deyip örnekledi bana. Hani böyle bir ailem var.
Aa, ay ne güzel ya.
Evet. Onlara bir şey beğendirmek çok zor. Daha yeni yeni beni beğeniyorlar.
E ama, aa, ay ne güzel ya.
Düşünün yani. Ama yine mesela beğeninin arkasında eleştiri geliyor.
E daha iyisi olsun diye.
Daha iyisi olsun.
Tabii. Peki müzik ve sahne sanatları bölümünde doktora yapıyorsunuz ya.
Evet. Vakit bulamıyorum çok derslere gitmeye ama hocalarıma sevgiler.
E yani zaman... <laughs> e, Elif Hanım'ın hocalarına bizden de sevgiler.
<laughs> Evet.
Peki e, akademik bir kariyerde sürdürmek istiyor musunuz bir yandan?
İstiyorum ama ona zaman ayırmam gerekiyor.
Hı hı.
Çok yazmak gerekiyor. Şu an hissiyat olarak yazma durumunda değilim. Daha çok söylemek istiyorum.
Evet.
Ee, onun bir zamanı var ama onu da bırakmak istemiyorum. Yani bildiklerimi bir noktada <clears throat> öğretmek isterim.
Ben sizi aslında siz e, Samsak Döveci'yle e, görünür olmaya başlamadan önce biliyordum aslında.
Öyle mi?
Evet evet.
Ha, çok sevindim.
E, nadiren rastladığımız güzel türkü söyleyen, aynı zamanda da Modern görünümlü bir hanım, gencecik bir hanımefendi e, olarak benim ilgimi çekmişti sizin e, videolarınız.
Hı hı. Hı hı. Videolar.
Hatta şeydi işte bu, onu da soracağım zaten yani bir de şey e, Deep Rise'la mı yaptı, yapmıştınız?
Evet.
Öyle enteresan e, ilgi alanlarınız da var belli ki.
Hı hı.
Ve repertuarınız çok geniş aslında.
Evet.
O, o kadar kaç şarkı biliyorsunuz ama Samsak Döveci'yle fırlamış olmak size ne hissettirdi?
Güldüm. Çünkü ben yapmadım yani ben sayısız eser okuyorum dediğiniz gibi. O sevildi.
Evet.
Enteresan bir şekilde bir gecede oldu. Şu an hatta çıkmadan önce baktım yedi yüz kırk beş milyonda görüntülenmesi.
Oh, oh, inanılmaz ya.
Yani çok fazla ve e, bunu yapan da çoğunlukla çocuklar.
Çocuklar.
Çocuklar evet. Yani işte beş altı yaş vesaire.
Aa.
Hatta bunu konserlere gittiğimde de görüyorum. Artık çocuklar deliriyorlar bana sarılmak için. Samsak abla, samsak abla.
beş altı yaş. Samsak abla mı?
<laughs> Şey arıyorum ya, varsa sarımsak küpeler falan arıyorum kendime artık.
Sarımsak küpe.
Evet.
Ee, Elif Buse Doğan sarımsak küpe <laughs> arıyor.
<laughs> Yok mu yapan bir styling?
Ben... Kesin vardır ya. Kesin vardır.
Ay olsa güzel olur.
Evet.
Yani çocuklar çok sevdi. E, mecburen aileler de dinletiyor. Hatta bazen yolda giderken çocuklu bir aile görüyorum. Arabada son ses samsak döveci dinliyorlar. Yani böyle şeylerle de karşılaştım.
Allah. Yani tabii şaşırmaya gerek yok aslında. Gerçekten e, şey yani bilmeyenin olmadığını aslında biliyoruz. Peki sana çok kızanlar oluyormuş e, demiş editörlerimiz. Öyle bir şey mi var?
Neyle ilgili?
Şarkı akıllarından çıkmıyormuş bir türlü.
Evet evet. Onu bir ara o ilk patladığı zaman e, mesela Reels'larda gezerken beş altı tanesi benim sesim.
Evet.
Diğer kalanları da caps'ler. Hani hep ben, bıktılar benden.
Ya evet. İlk patladığında şunu yaşadığımı biliyorum ben. Yani e, her yerde langıdı lan lan şakası yapılıyordu. Ve herkes de langıdı lan lan diyordu birbirine. Şaka yaparken de seslenmek için de falan da filan da. O yüzden o zaman herkes bir şişmişti gibi bir hal vardı ama herkes de biliyordu yani.
Evet.
Peki sizin dilinize dolanan var mı hiç e, Samsak Döveci dışında?
Çok var.
Ha.
Bir sürü böyle türkü var. Çünkü e, işte televizyonun, telefonun olmadığı dönemlerde insanlar toplanıp bu tarz eserlerle eğleniyorlarmış. Ama benim yakın zamanda sevdiğim bir tane eser var. Çok güzel eser.
Hmm.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Nasıl başlıyordu? Hı. Adam sandık fos çıktı, vıttırı vızık adamlar. Temiz sandık pis çıktı, vıttırı vızık adamlar. Vıttırı vızık, vıttırı vızık, vıttırı vızık adamlar.
Bunu şu an uydurmadığınızı...
Yok yok, bu bir... <laughs> bir Ozan'ın türküsü Bu.
Bir, bir Ozan'ın türküsü.
Evet. Evet.
Efendim?
Hilmi Şahballı. Doğru.
Sizin akrabanız mı?
<laughs> İnşallah.
Çünkü, çünkü başka inşallah mı?
Çok güzel yazıyor ama bir sürü güzel sözü var.
<laughs> Gerçekten mi?
Dönemin ozanlarından.
Evet, bu neydi?
Vıttır vızlık.
Aynen, müthiş bir söz.
Bence de. Langıdı langlan gibi yani.
Aynen, harikulade, vıttırı vızlık. İnşallah gözümüzün içine baka baka söylediğiniz zaman bizi kastetmemişsinizdir Elif Hanım.
Hayır, asla asla.
Çok zarifsiniz. Peki.
Ama gönderdiğim insanlar var.
Sizin ama bir ince şeyiniz var böyle.
Var, evet, incecik, incecik.
<laughs> İğneli iğneli. <laughs> Onlar kendilerini biliyorlar abi gibi bir durum galiba.
<laughs> Evet. Evet.
<clears throat> Vıttırı vızlık adamlara buradan selam olsun diyorum. Ya bu gerçek mi bilmiyorum ama e, anneannenin altınlarını satarak yapıyorsun ilk albümü diye bir bilgi var. Öyle mi gerçekten?
Öyle çünkü şöyle oldu, e, benim ailem biraz temkinli. Hani sakın bir şey imzalama.
Hı hı.
Hadi konservatuar okuyorsun, oraya gelir yapımcılar senden işte bir şey imzalamanı isterler, sen de heveslenirsin, bir şeyler yaparsın. Sakın yapma, sen okulu bitir. Biz sana o gün durumumuz olursa albüm yapacağız dediler.
Ah.
Ondan sonra okul bitti. İyi ki de öyle olmuş. Bayağı da teklif geliyordu o zaman. Arkadaşlarıma da bana da.
Hı hı.
Okul bitti. Anneannem dedi al bilezikleri bozdur. Böyle burma burma bir sürü.
Aa, o ne tatlı ya.
Karşılığı olmadan bu arada istemedi yani.
Hı hı.
Al senin olsun dedi. Vallahi hükümet gibi anneannem var. Ellerinden öpüyorum.
Gerçekten öyleymiş.
Kesin izler bu arada. Evet.
Gerçekten biz de ellerinden öpüyoruz. Bir de bir filmde oynamışsınız ya siz.
Evet.
Ne o film? Öyle oyunculukla alakalı var mı? Böyle bir yaparız ya falan gibi fikriniz?
Yok, e, oyunculuk eğitimi aldım ben aslında iki yerden.
Ha, nereden?
E, önce iletişimden aldım.
Nerelerden? Hı hı.
Sonra da Kültür Merkezi'nde aldım.
Evet.
E, bu tabii müzik kısmı çok yoğun ilerlediği için oyunculuk da zaman isteyen bir meslek.
Evet.
Ben tamamını müzikle e, devam ettirdiğim için çok fırsat olmadı ama pandemide böyle bir fırsat geldi önüme. Yedi Melek isimli bir filmde orada e, Şehit Polis Sevda Güngör'ü oynadım ama henüz vizyona girmedi.
Hmm.
Biraz bekliyorlar sanırım.
Aa, doğru. Anladım. Ben hatırlıyorum. Evet, sizi araştırırken rastlamıştık onu, doğru.
Evet.
Fotoğrafını.
Bekliyoruz biz de bakalım ne zaman gelecek vizyona.
Sizin de haberiniz yok.
Benim de haberim yok henüz.
Hadi hayırlısı. Peki e, hakkının yendiğini, böyle daha fazla insan tarafından bilinmesi gerektiğini düşündüğün bir türkü var mı?
Çok türkü var acaba.
Teşekkür ederim. Bir tane yok diye.
Söyleyeyim mi?
Evet, lütfen.
E, bir Hatay türküsü var, çok seviyorum ben. E, onu da insanlar dinlediklerinde e, aynı duyguyu taşıdığımızı söylüyorlar. Onu söyleyebilirim mesela.
Aa, olur.
Şu karşıki dağda kar var duman yok. Ah kar var duman yok. Benim sevdiceğimde din var iman yok.
Benim sevdiceğimde din var iman yok. Vardım baktım nazlı yarim evde yok. Ah yarim evde yok. Ver benim sazım efendim, ben gider oldum. Süremedim lavantayı, konsola koydum.
Tüylerim diken diken oldu ya. Ay maşallah ne güzel sesiniz var. Yani zaten biliyorduk da canlıda da ne güzel sesiniz varmış.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu bir mübadele türküsü aslında, Rumeli türküsü.
Hı hı.
Ee, ama Hatay'a gitmişler ve orada e, teyzemiz vefat ediyor. Ama bir defterine de bu sözleri yazmış. Torunları da e, işte kayıt almaya geldiğinde bunu söylüyorlar. Bu şekilde Hatay yöresi olarak geçiyor ama aslında bir Rumeli türküsü.
Ay harika. Ay ne güzel ya. Ağzınıza sağlık Elif Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Ee, gerçekten çok yan yana geldiğimiz için ben çok mutlu oldum.
Ben de öyle.
Umarım tekrar yan yana gelebileceğimiz fırsatımız olur. Siz bu yaz biraz fazla çalışıyorsunuz.
İnşallah. <laughs> Evet.
Sonbahara inşallah. Biz hayal ediyoruz yan yana gelebilmeyi tekrar.
İnşallah. Ben de keyifle takip ediyordum programınızı.
Ee, ay
İyi ki geldim. Çok keyifli oldu.
çok teşekkür ederim.
Güzel bir anı oldu benim için de.
Çok zarifsiniz. Şimdi e, Elif Buse Doğan'ın size e, bir performansı olacak.
Acaba ne? <laughs> Acaba hangi türkü?
Bilmeyenler bildiklerini fark etsin diye düşündük. Ee, hanımlar beyler, Elif Buse Doğan sizlerle. Peki Halit Bey, ilk çıktığında dalga geçtiğiniz, sonradan bağımlısı olduğunuz bir şarkı var mı?
Hmm, çok güzel soru bu arada. Yani ben kendi açıma şunu söyleyebilirim. Ee, biraz önce buradaydı galiba, konuktu.
Evet, Elif Buse Doğan. <laughs> Langıdı Lanlan mı? Aynen. O ama hepimiz için öyle.
Ya evet.
Evet, şimdi bir tane daha öğretti bize.
Ya öğretti mi yine?
Neydi?
Ne?
Vıttırı vız.
Bıttırı
Oğlum siz niye bu kadar dertlendiniz bu şarkıya?
Vıttırı vızlık adamlar.
Söylesene Cemal. Hah.
adam sandım. Fos çıktı.
Vıt, vıttırı
Bıttırı vızlık adamlar.
Vıttırı vızlık.
Vıttırı vızlık adamlar.
adamlar. Evet, şimdi
Peki öyle bir etkisi var mı bir önceki şarkı kadar?
olacak gibi görünüyor.
<laughs>
Evet, langıdı lanlan size şey oldu.
Tabii tabii.
O şekilde gelişti. Sizin efendim var mı?
Benim de öyle popüler şeyler yani çıkınca ay, ay çok saçma falan diyoruz önce. Sonra hepsi pelesenk oluyor.
Sonra söylemeye bak. Aynen.
<laughs>
Ya o şey anı var ya, kendini yan, yani kendin yalnızken onu söylerken bulduğun an var ya. Hani arabada, ayna karşısında, duşta falan hani.
Ve ezberlemişsin yani onu.
Söylediniz mi siz hiç langıdı langıdı?
Ya tabii ben <laughs> bugün bile söyledim içimden ya.
Ayna karşısına langıdı la la.
Gerçekten.
Tabii tabii.
Aynen. Nasıl görünüyorum? Langıdı lan lan langıdı.
Langıdı la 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 la.
Samsak döveci falan. Sinem Hanım size e, aslında şöyle sormuş editörlerimiz soruyu. En ikizler burcu özelliğiniz ne diye ama siz yengeçsiniz.
İkisi deyim.
Kim diyor be onu?
Astroloğum. <laughs> Evet, tam dönüm saatinde doğduğum için iki burcum var.
E, evet, sağ, aynen.
Çünkü çok ikizlerim. Bir yengeçim de aynı zamanda.
Evet.
İkisinin de özelliklerini barındırıyorum.
Peki o zaman en ikizler özelliğiniz ne?
Hem ikizler hem yengeç olmam.
<laughs> Doğru.
<laughs> Çok saçma. İki burcum var yani, daha ne olsun.
Hakikaten daha ne olsun.
Bayağı tam ikizlerlik yani.
Peki en yengeç özelliğiniz ne?
Evcil olmam.
Evcil olmanız.
Evet, yani ikizler burcunun kendi içinde özellikle gerçekten böyle up down'larımın e, hızlıca olması.
Halit Bey ileride evime cam fanuslar içinde kral taçları koyacağım demişsiniz. Ee, ne kadar ileride?
Şöyle bir şey var. Ee, kral tacı obsesyonu var bende. Yani seviyorum kral taçlarını.
Hmm.
Anladın mı?
Anladım.
Ve ya
Ve bunu ne kadar normal bir şeymiş gibi söylüyor. Evet.
ama obsesyonlar genelde zaten
Hepimiz sevmez miyiz?
Aynen. Aynen.
anormal olur ya.
Hepimiz sevmez mi? Kral tacı bayılırsınız.
Hepimiz evimize kral taçlarından.
Evet.
Yok benimki şöyle bir şey yani evimin büyük duvarına
Gülseren Hanım'ı arayın. Evet. Pardon. Çok özür dilerim.
hangi ekranaydı Gülsen'in? Gülsen'in?
Kırmızı yanana.
Kırmızı yanana.
Evet, çok pardon kestim. Evet.
Yok estağfurullah. Yani şöyle bir şey işte cam fanusların içinde kral taşları ama yani o daha böyle üç boyutlu halde içinde kral taşları olan bir duvar yapmak istiyorum. Çünkü seviyorum kral taşlarını.
Var mı, biriktiriyor musunuz? Şu sıra var mı elinizde kral tacı?
Yok.
Yani kral tacı yaptıracaksın ve...
Ha pardon bir saniye.
Kral taşlarını toplayacağım.
Gerçek kral taçlarından bahsediyorsunuz.
Aynen ya bulabildiğim ya da gerçek bulamazsam bile realiteye en yakın imitasyonlarından bir...
İmitasyonu. Aynen. Aynen bu işte bilmem kimin tacıymış ya falan diye
Aynen.
Vay
de bize göstereceksiniz.
Aynen. Aynen.
Harika. Romantik bir akşam yemeğinde karşınızdaki ne yaparsa sizin tadınız tamamen kaçar.
Yani yalan söylediğini anlarsam, hani kendini manipüle ettiğini anlarsam, yapmacık olduğunu anlarsam tadım kaçar yani.
Hmm, evet doğru. Benim de tadım kaçar.
Doğru ama.
Sinem Hanım en yakın arkadaşınızın düşmanı sizin de düşmanınız mıdır?
Hayır.
Aa. Bu ne yüce gönüllülük. <laughs>
Hayır canım yani şey, yani bir insanın bir insana düşman olmasının bir sürü koşulu var ya.
Evet.
Belki başka bir öfkeyle ya da bir travmayla falan olmuştur. Yani ben şans veririm ya, öyle bir şey yok.
Siz, siz
Ay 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 aman. <laughs>
düşmanınızdır. Yakın arkadaşınızın düşmanı.
Evet.
Halit Bey, aşırı sıkıldığınız bir date'ten e, kaçamadığınız oldu mu?
Oldu.
Peki kaçabildiğiniz oldu mu?
Oldu.
Ne yaparak kaçtınız?
Yani.
Aa süpürdatarak <laughs> onun kaçmasını sağlamış.
<laughs>
<laughs>
Güzel. <laughs> Ya yok, arkadaşımı arayarak kaçtım. Yalandan kendimi aratarak.
Ha o evet.
Ha, klasik yöntemler vardır ya herkesin bildiği.
Evet onlar evet onlar basit. En sevdiğiniz küfür ne?
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Yayınlanacak mı?
Yani yayınlanacak ama bipli.
<laughs> Salak.
<laughs>
Evet.
Yok yani en sevdiğim diye bir şey yok ama küfrederim. Ya söylemeyeceğim ya.
Söyleyecek misiniz?
Yerinde söylenir küfür. <laughs>
Peki Halit Bey siz?
Bu arada yerinde çok iyi küfür ediyor. Yani iyi ediyorsun yani.
Aynen belli zaten de o.
Çok kullanırım bir defa. Küfür gibi kabul edilir.
Bildiğim kadarıyla bit yavrusu.
Küfür değil, evet. Evet.
Bu bir e, canlı ya. Evet, seveni var, sevmeyeni var. Değil mi? Bence küfür değildir.
Evet.
Küfürlükten çıkarılsın.
Ben de öncüsü olayım.
Sen de öncüsü ol. Evet, bu dolduran bir şey. O yüzden söylenebiliyor. Siz Halit Bey?
Çok kullanırım. Çok kullanırım yani. Hani...
O yavaş yavaş büyütecek misiniz?
<laughs> Yavaştan.
<laughs> Yavaş yavaş gidiyor. Sevgilinizin günlüğünü bulsanız okur musun?
Asla okumam. Kendim bildim bileli de çok alana saygılıyımdır.
Çok çok zarif bir insansın ama şu...
E çünkü hayır şeyden de yani kendim için de okumam.
Ha.
Yani ki, bil, bazı şeyleri bilmemek daha iyi ya yani.
Aynen kötü bir şeyle karşılaşırsın. Bilmek istemediğim şey. Çok çok haklısın.
Hiç okumam. Ne telefon yani hiç hiç
Çok. Çok haklısın. Harika bir insansın.
değilim ya.
Yo yo biz tepende hareyi görüyoruz şu an. <laughs> Yok ya vallahi yok inanıyorum canım.
Gerçekten. <laughs> Vallahi okumam. Gerçekten okumam.
Siz Halit Bey.
Ben de okumam. Ya bunu yalan olarak söylemiyorum bu arada. Şöyle bir şey söyleyeyim, hayır. Ee, asla okumam falan. <laughs> Yok yok. Şöyle okumam.
Evet.
Ya buna takıntılıyım yani. Telefon da okumam. Hani telefonumun okunmasını da istemem ama.
Hı hı.
Yani günlüğümün de okunmasını istemem. Hani sevdiğim bir şey değil. Ya o alana girmem. Bu arada ben gerçekten.
Ayrılık konuşmalarında iyi misinizdir?
Ben çok iyiyim. Gerçekten çok iyiyim.
Gerçekten. Ne, ne mesela sorun sende değil bende değildir herhalde artık aynen.
Asla değil. Yani e, kendimce bir e, metin tasarımım var. Yani hani <laughs> so, hani sonu şeydir.
<laughs> Giriş gelişme sonuç.
Hani birazcık daha punchline'dır. Hani son yumruğu son cümlelere saklarım. Düzgünce açıklarım. Son yumruğumu vururum ve okey derim.
Aa bayağı teori.
Ya iyiyim iyiyim ayrıl konuşmalarında.
Net, çok iyi. Gerçekten sen iyi misin?
Ben de iyiyim. Evet.
Efendim gözlerinizi alamadan dakikalarca baktığınız bir şey var mı?
Ee, şu an hangi kameraya bakmam gerekiyor?
Kırmızı yanan şurada.
Ee, annem.
Aa! <laughs> Gerçekten deli meli ama kalbimizi kazandı gördüğünüz gibi. Hanımlar beyler sizce yeterince dürüstler miydi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Alkışlarınızla Halit Özgür Sarı ve Sinem Ünsal geliyor. Merhaba, hoş geldin. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi, fena değil.
<laughs>
Nasıl gidiyor?
İyiyiz, mutluyuz.
Çok mutluyuz. Çok güzel gidiyor.
Yorgunuz.
Seni aradık abi. Ee, İngilizce sayfandaki içerik, Türkçe sayfandaki içerikten daha zengin. Neden? Var mı yabancı hayranların D M'den yürüyen falan?
Ya mutlaka vardır da yani ben hiç haberim yok böyle bir şey.
Ama sen İspanyol kökenli olduğun için <laughs> hep öyle onu iddia ediyor çünkü.
<laughs> Tabii.
İspanyol kökenli olduğunu mu iddia ediyorsun?
<laughs>
Evet.
Neden?
Dedemin adı Jorge.
Gerçekten mi?
<laughs> Hayır. <laughs>
Anladık. Halit e, galiba deli sevgili izleyenler. <laughs> Peki. E, Foça, Eskişehir, İstanbul e, gibi bir haritan var Sinem.
Evet.
Yani adım adım e, kalabalıklaşmışsın gibi duruyor.
Tam olarak öyle. Yani minicik bir kasaba hayatından alıştıra alıştıra İstanbul'a gelecektim biliyordum. <laughs> Dedim ben böyle biraz daha büyük şehrimsi ama kalabalık olmayan bir yere gideyim. Eskişehir'le yumuşattım ve İstanbul'a daha kolay alıştım.
Zank diye geldi. Hiç şey oldu mu peki? Yani abi hayat bu, ben böyle gezeceğim bundan sonra falan gibi bir şey.
Hiç öyle bir şey olmadı. Ben ben hala küçük e, şehir insanıyım ve evet yani bu, buraya gerçekten kendimi alıştırdım şaka maka.
Zaten hedefin. Ya.
Yani İstanbul'a ilk geldiğimde de Moda'da oturdum hatta. Onun öyle bir sahil kasabası havası vardır ya.
Evet.
Ee, çok zor benim için burada yaşamak ama
Ay artık değildir herhalde.
vallahi hala öyle ya. Yok ben evet evet hiç kalabalık insanı değilim.
Değil mi be?
<laughs> Lütfen çıkar mısınız diyorum. <laughs>
Ee, gördüğünüz gibi ikisi de deli sevgili izleyenler.
Deli.
Az önce sen de söyledin zaten Antep e, kökenliyim diye. İstanbul'da doğup büyüyorsun ama.
Hı hı.
Peki evinizde ne kadar hakimdi Antep kültürü?
Yüzde yüz hakimdi. Yani zaten annem şiveli konuşur benim. Yani Antep şivesiyle konuşur.
Aha.
Ee, şöyle bir şey var. Hmm, tam olarak yüzde yüz Antepli değilim. Yani annem de babam da Antepli ama annemin babası Halep'ten gelmiş. Yani birazcık Araplık da var bende.
Ha.
Ee, evimizde Antep kültürü çok hakimdi. Yemeklerimizde hakimdi. İşte hayat, gelenekler falan, işte akrabalar falan. Öyle bir ailede yetiştim hani.
Antep'ten erzak falan gelir miydi?
Tabii ki.
Tabii ki, değil mi? Gittin mi hiç?
Çok. Ya, ya İstanbul'u nasıl biliyorsam Antep'i de o kadar iyi bilirim.
Çok, ha, tamam. O kadar biliyorsun, harika.
Hı hı.
Peki Sinem, e, senin böyle bir evimizin akıllı uslu e, kızıymış gibi bir havan var ya bakarken biz sana. Çocukken de böyle miydin öncelikle?
Çocukken böyle, çocukken öyleydim.
Ha, şimdi öyle değilsin.
Bence değilim. Ama evet, çocukken bayağı bayağı şey.
Öyle mi? Ama...
Ya ben okul okul dönemine başlayana kadar, ilkokula falan gidene kadar aşırı akıllıydım. Böyle bayağı annemin dizinin dibinden ayrılmamanı gerçek anlamda yapıyordum. Yani böyle evet çok akıllı usluydum.
Aa.
Ama sonra işte okulla, sosyalleşmekle falan böyle biraz daha tabii dışa dönük oldum.
Peki, hı.
Şimdi de o kadar da öyle değilim bence ya.
Çok da değilsin.
Ya da takılmam hani öyle, sadece öyle değilim bence.
Aynen. Bu tanımlamalarla uğraşmıyorsun. Evet, çok haklısın. Fütursuz bir çocuk olduğunuzu söylemişsiniz. Hatırladığınız en fütursuz davranışınız ne?
Ya bir kere e, hakikaten ya hala da fütursuz bir çocuğum. Yani bence öyleyim. Değil mi ya, sayılır.
Yani. <laughs>
Hala da çocuğum bu arada yani. Yani onu, onu kaybetmem yani. Ama galiba şey bir gün şöyle bir e, mesele oluyor. Bir problem oluyor, tamam mı ya? Böyle hırsızlık gibi bir şey ama ben de dedemleyim. Hani dedemle çok fazla zaman geçirirdim küçükken. Ee, dedemin alakası olmadığı halde acayip kontrolsüz ve fütursuz bir şekilde bunu dedemin yaptığını iddia ediyorum ama dedemin olayla alakası yok yani.
Aa.
Sonra hep beraber karakoldayız akşam. Yani ben de karakol, dedemle beraber beni de götürüyorlar. Annem falan babam gelip dedemi çıkarmıştık içeriden yani böyle bir anım vardı.
Senin yüzünden deden içeri girdi.
Aynen. Az kalsın gidiyordu yani adam.
O kadar. Neden öyle bir şey yaptın ki?
Ya ne bileyim genel olarak düşünmem sonunu yani hani yaptığım şeylerin.
Aa, iş bu, şu anda böylesin diye mi anlamalıyız? Çünkü fütursuzum dedi.
Şu an bu kadar değil de tabii yani hani.
<clears throat> Allah iyi bari.
<laughs>
Sinemciğim, Allah kolaylık versin öncelikle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.